Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir yaş aralığı, bu sefer cinsiyet de var. Buna göre sayıların bulunmasını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakınız, bir personel listemiz var. Tabii bütün veriler hayali arkadaşlar. Bunları söylememize gerek yok herhalde. Ondan sonra yaşları var, cinsiyetleri var. Acaba şu dilimler arasında kaç erkek kişimiz var? Kaç tane yine bu dilimler arasında kadın personelimiz var görmek istiyoruz. Bunu yapabilmek için tabii yine çok eğer say count ifs'i arkadaşlar kullanmamız gerekiyor. Bu ifs değil ifs olacak. Öyle bir fonksiyon yok. Hemen yapalım. Geldik. Çok eğer say. Biliyorsunuz buralarda önemli olan hangi sütunlarda kriterin uygulanacağını ölçüt aralığıyla önce belirtiyoruz. Geldik. Kriterimiz belirtmek için büyük eşittir. Çünkü bundan büyük eşittir gibi. Bunu yapıyoruz ve ampersandla birleştiriyoruz. Yani bu şu anlama geliyor. 18'den büyük eşit ve aynı zamanda yine yaştan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer küçük eşittir ampersandla birleştiriyoruz 29. Bunu da belirttikten sonra sabitliyoruz. Aşağı doğru inecek. Bir diğer şeyimiz var. O da cinsiyet. Onu da belirtiyoruz arkadaşlar. O da buradakine eşitse demek. O yeterli öyle seçmemiz. Böylelikle 17'yi buluyoruz. Bu iki yaş arasında erkek olan 17 kişi varmış. Diğerlerini de çift tıklayarak buluyoruz.